Herkese merhabalar. Matematik Feneri'ne tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar. Matematik Feneri farkıyla Acil Yayınları Matematiğin İlacı Fonksiyon Mantık Kümeler fasikülünde sayfa yüz üç yüz beşte bulunan mantık sekizinci soru tipiyle karşınızdayız. Burada ancak ve ancak bağlacı ile kurulan bileşik önermelerle ilgili konu anlatımımızı vereceğiz. Bundan sonra bir konu daha var. Sonra da karma testlerle mantığı bitirmiş olacağız. Arkadaşlar ilk zaten cümle aynı. P ile Q önermeleri ancak ve ancak bağlacı ile oluşturan bileşik önermeye P ancak ve ancak Q bileşik önermesi adı veriliyor. Burada değerler aynı iken sonuç doğru, değerler farklı iken sonuç yanlış çıkıyor ya da bağlacının tam tersi diyebilirsiniz. Burada arkadaşlar ise bağlacıyla ancak ve ancak'ın bazı özellikleri var. P ancak ve ancak Q, P ise Q ve Q ise P şeklinde yazılabiliyor. Bu bizim en önemli şeyimiz çünkü ise'yi veya ile çevirebiliyoruz burada. P ancak ve ancak Q denktir bir ise bu önermeye çift gerektirme deniyor. P ancak ve ancak Q denktir P'nin değili ancak ve ancak Q'nun değili olursa aynı oluyor. Ee, diğer türlü aynı olmuyor. Burada da P ancak ve ancak Q'nun değilini alırken sadece bir tanesinin değilini almak yetiyor. P ya da Q'nun da bunların birbiriyle ters olduğunu da söylemekte fayda olduğunu zaten başta söylemiştik. Aşağıdakilerden hangisi yanlıştır demiş. bir ancak ve ancak sıfır farklı oldukları için sıfır, ancak ve ancak sıfır aynı oldukları için bir doğru. bir ancak ve ancak bir bir, sıfır ancak ve ancak bir sıfır doğru. P ancak ve ancak sıfır demiş. Ben buraya bir yazarsam bir sıfır sıfır verir. sıfır yazarsam biri verir. Buradakinin tam tersi doğru. P ancak ve ancak P denktir bir demiş. Aynı iken sonuç doğru. P ancak ve ancak P'nin değil önermesi sıfır çıkmak zorunda arkadaşlar. Kesinlikle. biri bir, biri sıfır olursa sıfır çıkar. O yüzden bu bir çift gerektirme değil. Yanlış bir önermedir. Yanlış olan seçeneğin E seçeneği olduğunu da söylemiş oluruz. Geçelim konu bire. P ancak ve ancak bir, ancak ve ancak sıfır, ancak ve ancak bir önermesi aşağıdakilerden hangisine denktir? sıfır ancak ve ancak bir, sıfır zaten. Ancak ve ancak. P ancak ve ancak birde bir yazarsam bir çıkar. sıfır yazarsam sıfır çıkar. O yüzden burası P olacak. P ancak ve ancak sıfırda bir yazarsam sıfır çıkar. sıfır yazarsam bir çıkar. Bunun tam tersi olduğundan dolayı cevabımın P'nin değili yani B seçeneği olduğunu söylemiş olacağım. Buradaki ile buradaki birbirinin değili fark etmişsindir. Gel bakalım iki. P ve Q birer önermedir. P ancak ve ancak sıfır denktir bir. Q ancak ve ancak bir denktir sıfır olduğuna göre P'nin değili ancak ve ancak P ancak ve ancak Q bileşik önermesi aşağıdakilerden hangisine denktir? Ne yapacağız değerli arkadaşlar?
Burada P ancak ve ancak sıfırın bir çıkması için sıfır olmaktan başka çaresi yok. Yani P sıfır olacak ki bir gelsin. Buranın da sıfır çıkması için Q'nun da sıfır olması gerekiyor. Yazıyorum. P'nin değili bir olacak. Ancak ve ancak. sıfır ancak ve ancak sıfır. Burası zaten bir gelecek. O da bize bir ancak ve ancak birin yine cevabın bir D seçeneği doğru cevap olarak geldiğini de söylemiş olacağız. Haydi bakalım gelsin üç. Aşağıdakilerden hangisi bir çift gerektirmedir demiş. P'nin değili ancak ve ancak sıfır demiş arkadaşlar. Şimdi bakalım P'nin değili ancak ve ancak sıfır. Buraya bir yazarsam sıfır çıkar. Buraya sıfır yazarsam bir çıkar. Burası P gelmiş oluyor. Bu olmaz. bir ancak ve ancak P demiş. bir yazarsam bir, sıfır yazarsam sıfır çıkar. Bu, bu da P çıkıyor. Olmaz. sıfır ancak ve ancak P. sıfır yazarsam bir, bir yazarsam sıfır çıkar. Yani P'nin değili çıkıyor. Olmaz. Eksi iki, eksi üç eşittir eksi beş ancak ve ancak eksi beş artı üç eşittir eksi iki. Evet burası bir ancak ve ancak burası da bir. Evet burası bir gelecek. Doğru cevap D seçeneği oldu diyeceğiz. dört yediden küçük bir ama dört yediden büyük sıfır. Bunun da ancak ve ancak yaptığımızda sıfır geldiğini görmüş oluyoruz. Çift gerektirme olması için sonucun bir çıkması gerekiyor. Bileşik önermesi aşağıdakilerden hangisine denktir demiş. Bakalım. Şimdi bu P ve Q'nun değilini ben şöyle yazsam. P'nin değili veya Q'nun değili olarak yazsam. Bakın yaptığımızda De Morgan'ı bu geliyor. Bu da P ise Q'nun değili değil mi? P ancak ve ancak Q'yu nasıl yaparım? P ise Q ve Q ise P ve o zaman bu da P ise Q'nun değili. E zaten V bağlacında parantezleri kaldırabilirsiniz. Sıkıntı yok arkadaşlar. Şununla şu. Buna K desem bu K'nın değili K ve K'nın değili ve Q ise P olarak gelecek. K ve K'nın değili her zaman ne olmak zorunda? sıfır. Çünkü V bağlacında bir tane sıfır varsa sonuç sıfır gelecek. sıfır V gördüğümde de, de direkt cevabın A seçeneği olduğunu da söylemiş olacağız. Hadi bakalım pekiştirmeye geçtik. P denktir Q'nun değili denktir R denktir bir olmak üzere P ve Q ancak ve ancak Q veya R önermesi aşağıdakilerden hangisine denktir? Yazalım. bir, Q sıfır. Çünkü Q'nun değili bir ise Q ne gelecek? sıfır geldi. Q sıfır veya bir. Tamam. Burası bir. Burası sıfır. sıfır ancak ve bir. sıfır geldi. Şimdi A şıkkına bakalım. P'nin değili sıfır ya da Q ise R demiş. Q neydi? sıfır ise bir. Şurası bir gelecek. Bunun sonucu bir geliyor. Bu olmaz.
E, P veya demiş. P birdi. Veya dediği için hiç bakmama gerek yok. Bu da bir gelecek. Gitti. bir ise sıfır ancak ve ancak bir demiş. Bu da bir ise sıfır sıfır ancak ve ancak birin sıfır. Cevap C seçeneği. Ama diğerlerinde şöyle kısaca bir bakıyoruz. İşlem hatası yapmış olabilirim. bir ve demiş. bir veya sıfır demiş. Burası bir gelecek. O da bir gelecek. bir ya da Q. Q ne burada? sıfır ve bir demiş. Burası bir gelecek. bir ve bir yine bir gelecek. O yüzden cevap C seçeneği. Gelsin bakalım iki. P ancak ve ancak sıfır ve P ancak ve ancak bir bileşik önermesi aşağıdakilerden hangisine denktir? P ancak ve ancak sıfır. bir verirsem sıfır çıkar. sıfır verirsem bir çıkar. Yani burası P'nin değili. P ancak ve ancak bir. bir verirsem bir çıkar. sıfır verirsem sıfır çıkar. O zaman burası P. Yani P'nin değili ve P. Bunlardan biri mutlaka sıfır mı? Evet hocam. Mutlaka sıfır. E, V bağlacında bir tane sıfır varsa sonuç sıfır gelecek. Doğru cevap da A seçeneği olduğunu söyleyeceğiz. Mantık olarak bu. Şimdi seçeneklerin diğerlerinde sıfır veren bir ifade varsa o yanlış olur. Hemen hızlıca bakıyorum. Bu zaten sıkıntı yok. Bu aynı. Bu sıfır aynı. Aynı. Bunlarda bir sıkıntı bulunmamakta. Gel bakalım üç. Aşağıdakilerden hangisi bir çift gerektirmedir? Yani ancak ve ancak bağlacın bir gelmesi gerekiyor. Eksi iki, eksi iki eşittir eksi dört, bir. Ancak ve ancak. Eksi sekiz bölü dört, iki demiş ama eksi iki olacak. Yani bu sıfır gelecek. üç kere sıfır, üç artı sıfır demiş. Bu zaten sıfır. Ancak ve ancak. üç bölü sıfır tanımsızdır. bir demiş. Bu da sıfır olacak. sıfır bölü iki sıfır, bir. Ancak ve ancak iki üzeri sıfır, bir olması lazım. sıfır, sıfır olacak. Eksi iki bir tam sayıdır. bir ancak ve ancak. Eksi karekök içerisinde eksi iki bir reel sayı değildir. Doğru. Bu bir. Doğru cevap Denizli. sıfır faktöriyel eşittir bir faktöriyel bir ancak ve ancak sıfır faktöriyel sıfır değil bir olması lazım. sıfır gelecek. Doğru cevabın D seçeneği olduğunu söylemiş olacağız. Gel bakalım dört. P ve Q iki önermedir. P'nin değili ancak ve ancak Q veya P ancak ve ancak Q bileşik önermesi aşağıdakilerden hangisine denktir demiş. Hemen bakalım. Şimdi bununla bu birbirinin değili. Hatırlar mısın? P ancak ve ancak Q'nun değili dediğimizde sadece bir tanesini değiştirmiştik. Ya bu şekilde ya da bu şekilde. Neden? bir birin sonucu bir. İkisini de değiştirirsen sıfır sıfır gene bir olur. O yüzden sadece bir tanesini bir sıfır ya da sıfır bir haline getirmen lazım. Ben buna K dersem bu K'nın değili olmuş oluyor. K veya K'nın değilinde bunlardan bir tanesi bir olacağından dolayı daima bir cevabında B seçeneği olacağını söyleriz. Sırada beş var.
P ancak ve ancak Q denktir sıfır olduğuna göre P ancak ve ancak P ise Q ve Q ise P önermesinin en sade hali aşağıdakilerden hangisidir? Şu kısım zaten P ancak ve ancak Q'nun açılımı. Yani burası sıfırmış. Benden o zaman P ancak ve ancak sıfır istiyor. Ben buraya bir verirsem sıfır çıkar. sıfır verirsem bir çıkar. P ise P'nin değili olur. Doğru cevap da E seçeneği olacağını söylemiş oluruz. Gelsin bakalım altı. P ise Q koşul önermesi bir gerektirme ve P ancak ve ancak R iki yönlü koşul önermesi bir çift gerektirmedir. Bunu şu anlama geliyor. Şu bir. P ancak ve ancak R de gene bir. Buna göre aşağıdaki denkliklerden hangisi doğrudur demiş. Şimdi burada P ve Q veya R demiş. R'nin değil demiş. P veya Q ve P veya R demiş. Burada hani P veya Q ve R mantığıyla yapacağız gibi gözüküyor. Ee, şurada Q ise R demiş. Onu bilemem. Ama şu P ise Q'nun bir olduğunu biliyorum. R burada ya bire bir ya sıfıra sıfır olacak. Başka çarem yok zaten. Burası bire bir, sıfıra sıfır, sıfıra bir şeklinde olmak zorunda. Ben şimdi burada R'yi bir alırsam bir çıkar. R'yi sıfır alırsam sıfır çıkar. Yani sistem doğru şu anda. Burası her türlü bir zaten. Onda hemfikiriz. Burası da her türlü bir. Q burada bir ve sıfır değerlerini alıyor. bir olursa doğru ama sıfır olursa yanlış. Edirne seçeneği bu şekilde eleyebilirim. Şimdi P burada bir ve sıfır değerlerini alabiliyor. Ama tabii P bir alırken Q bir, sıfır alırken X de olabiliyor yani. Şimdi buranın P'nin değili. Şimdi bir aldım burayı. Buraya bir yapma şansım var mı? Var. sıfır, sıfır alabilirim mesela. Yani P'yi bir aldım. O zaman R'yi de bir alırım. Q'yu sıfır alsam da burası bir gelir. Olmaz. Şimdi burada sıfır, bir de alabiliyorum. Tamam. Ama şurada ikisini de sıfır, sıfır alma hakkım var. O yüzden bu V bağlacında sıfır gelme durumu olabilir. P ve Q demiş. Ee, burada zaten sıfır da gelir, bir de gelir zaten P ve Q'da. Veya R demiş. Yani R'yi burada sıfır alsam sıfır gelir. R'nin değeri gelmeyebilir. O yüzden cevap D seçeneği olacaktır deriz. Değişik bir soru. Geldik yediye. Bir öğrenci aşağıdaki soruyu çözerken bir hata yapmıştır. Buna göre öğrenci numaralandırılmış adımlardan hangisinde ilk kez hata yapmıştır demiş. P ancak ve ancak Q'nun değili, P ise Q'nun değili ve Q'nun değili ise P. Doğru. Bunu ise'ye çevirmiş. P'nin değili veya Q'nun değili ve Q veya P demiş. Doğru. Şimdi burada sanki ortak bir paranteze alamıyoruz gibi gözüküyor değerli arkadaşlar. Bu kısım, yani bu burada ancak şu kısmı buraya tek tek dağıtarak yapabilirsiniz. Bu direkt yer değiştirmiş ama arada V bağlacı var. Hatanın üçüncü adım C seçeneği olduğunu söyleyebiliriz. Gel bakalım sekiz.
P, Q ve R önermeleri için P ise Q ancak ve ancak R önermesinin yanlış olduğu biliniyor. Buna göre önermelerden hangisi veya hangilerinin doğruluk değerleri daima birdir demiş. Bunun yanlış. Bunun yanlış olması için bire sıfır ya da sıfıra ne olması lazım? bir olması lazım. Şimdi ilk duruma bakalım. P ise Q ancak ve ancak R sıfır. Buraya sıfır aldım. Buranın bir olması için çok seçenek var. bire bir, sıfıra sıfır, sıfıra bir olması gerekiyor. Ama diğer duruma baktığımda P ise Q ancak ve ancak R'nin sıfır çıkması için buraya bir alırsam buranın sıfır çıkmasını istiyorum. O zaman burası bire sıfır olacak. Her zaman bir çıkmasını istiyoruz. Şimdi çıkmayacak durumlara bakalım. Q ve R demiş. Q ve R bakın burada sıfır ile bir alabiliyor. Bu direkt sıfır gelir. iki kesinlikle olmayacak arkadaşlar. Bunu söyleyebiliriz direkt olarak. Ee, P veya Q demiş. Ben burada P'yi sıfır, Q'yu da sıfır alabiliyorum bakın. Şöyle şu durumu göre, gördünüz mü? Bu da olmayacak. Cevap E ama yalnız bir yani. Ona bakacağız. R burada şimdi sıfır olduğunda, R sıfır olduğunda e, zaten sonuca bakmama gerek yok. bir gelecek. R bir olduğunda burada zaten P'nin de bir olmaktan başka çaresi yok. O da bir gelecek. Doğru cevap sadece bir olmuş olacak. Ama diğer üç durumda bakmak zorundaydım. Gel dokuz. P ancak ve ancak Q ve P ya da Q denktir R ancak ve ancak sıfır denkliğini sağlayan P, Q ve R önermeleri için aşağıdakilerden hangisi kesinlikle doğrudur? Şunu demiştik. P ancak ve ancak Q önermesiyle, yani ancak ve ancak önermesiyle ya da önermesi birbirinin tam tersi. Yani ben buna M dersem bu M'nin değili olur. Arada V bağlacı olduğundan dolayı da buranın sıfır çıkması, yani bu sonucun sıfır olması gerekir. R'nin de kesinlikle bir olması gerekir. Bak R kesinlikle bir. Şimdi arkadaşlar o zaman yazalım. P ancak ve ancak Q ve P ya da Q'nun sıfır olması lazım. Burası bir olursa buranın sıfır olması gerekiyor. Burası sıfır olursa buranın bir olması gerekiyor veya her ikisinde sıfır olması gerekiyor. V bağlacında bu şekilde çok fazla seçenek var gibi görüyoruz. R kesin bir. Onda hemfikiriz. Şimdi R'yi ben burada E şıkkını gördüm direkt. R bir olursa buranın bir veya bağlacında bir çıkması lazım. Edirne'yi direkt elerim. R burası bir. Buradan P veya Q gelecek. Çünkü bir olursa bir, sıfır olursa sıfır. Yani buranın P veya Q gelmesi lazım. Şimdi şu durumda bir olması için şu durumda bir olması için ikisinde aynı olması lazım. Şu ilk durumu değerlendiriyorum. P, Q ve R. R bir zaten. O zaman ikisi de aynı olacak. bir bir olabilir ki aynı ya da sıfır sıfır bir olacak.
Burada e, sıfır ve sıfır alırsam uymaz. Eledim. Çünkü sıfır ve sıfır alabilirim burada. Şu seçenek uymuyor. Tamam. P ya da P ancak ve ancak R Q demiş. E, şimdi bir bir biri veriyor zaten. Ama şurada sıfır bir sıfır değil sıfır veriyor. Doğru. Bu bir dakika doğru. Seçenekler içinde bu sıkıntı var. Şimdi ikinci maddeye geçelim. Diğer maddeleri de yazayım. sıfır olması için bir sıfır olması gerekiyor. Ya da sıfır bir olması gerekiyor. Bu da bizim için ideal. bir bir mesela şu üçüncüyü burada yazarsam bir bir e, buranın sıfır gelmediğini görürüm. Adana'da gitmiş olur. E, ikincide Q ise R demiş. Q ancak ve ancak R demiş. Q ile R'ye bakıyorum. Bak şu da yine aynı. sıfır biri yazdığımda buranın sıfır değil bir geldiğini görüyorum. Bu da gitti. Cevap C. Ama hepsini sağlayacak mı bakalım. Belki de o da yanlış. Bilmiyoruz. Şimdi bir de şu durum var. Ee, o durumu da en alta yazacağım. Oradan da iki durum gelecek. sıfır olması, burası bir sıfır iken buranın sıfır olma şansı yok. Orada sıfır sıfır gelme şansı iptal gibi sanki. Çünkü sıfır bir sıfır ise burası her türlü bir gelecek. Tamam. dört durum var sadece. Yazalım şimdi burada dört durumu. Hangi P ya da R ve P veya R. P'nin değeri çıkmasını istiyoruz. Şimdi P'ye bir aldım. bir ya da bir ilk duruma bakıyorum. Ve e, bir veya bir. Burası bir gelecek. Burası sıfır gelecek. Evet, P'nin değeri geldi. Bu okey. İkinciyi yazıyorum. Ee, burada sıfır ya da bir ve sıfır ne gelecek? Veya bir. bir geldi. Burası da bir geldi. bir ve bir. Evet, sıfırın değeri doğru. Üçüncüye bakıyorum artık. Geldik üçüncüye. Son iki tane kaldı. bir. Zaten bir bire bakmıştık. Bu doğruydu. sıfır bir kaldı. Bu da doğruydu. O zaman cevabın C seçeneği olduğunu söyleyeceğiz. Zaten bakın bunlar aynı. Şu, şu ikisine bakıyoruz ya. O yüzden e, ilk ikisine baktığımızda diğer ikisine de bakmış olduk direkt olarak. Değişik bir güzel soru geldi. Geldik ona. Yukarıda verilen bileşik önermelerden kaç tanesinin doğruluk değeri kesinlikle birdir demiş. P ve P'nin değeri mutlaka biri sıfır olacağı için sıfır. Bu gitti. Veya da kesinlikle bir tanesi bir olduğu için bir. Ya da da farklı oldukları için bir. Bunlar doğru. P ise P'nin değilinde, şimdi bu biraz tehlikeli. bir ise sıfır olur. O zaman sıfır gelir. Olmaz. Farklı olduklarında sıfır gelecek. Olmaz. Cevabın iki. B seçeneği doğru cevap olacaktır deriz. Ve geldik son sorumuza arkadaşlar. Evet, son sorumuzda üç basamaklı bir A B C doğal sayısı için P A çift sayıdır. İlk rakam. Yüzler basamağındaki. B, Q, B asal sayıdır. Onlar basamak rakamı asal sayı. Birler basamak rakamında C üçün katıdır önermeleri veriliyor. P veya Q ancak ve ancak R denktir bir olduğu bilinene göre A B C sayısı aşağıdakilerden hangisi olamaz? Şimdi P veya Q Ancak ve ancak R'nin bir olması demek aslında çok seçenek var. Burası bir, burası bir, burası sıfır, burası sıfır olacak. Şimdi bir bire bakacak olursak P, Q, R'de veya'yı veren çok seçenek var. R bir zaten de bir, bir, bir olabilir. Sonrasında bir, sıfır, bir olabilir. sıfır, bir, bir olabilir. sıfır veren sıfır, sıfır, burası sıfır olacak. Tek seçenek var zaten. Şu alttaki seçenek. Tamam. Şimdi sayıları tek tek deneyelim. A çift sayı bir, B asal sayı sıfır, dört değil. üçün katı bir. yüz bir var mı? Var. Tamam. Bu uygun. Şurası bak sekiz yüz kırk altıya uygun. A çift sayı sıfır, beş. B asal sayı bir. üçün katı bir. sıfır, bir, bir var mı? Var. beş yüz yetmiş dokuz burası. A çift sayı bir. B asal sayı bir. C üçün katı bir. Burası da dört yüz otuz. Bu da uygun. Tamam. Güzel yazalım. A çift sayı bir. B asal sayı bir. üçün katı yüz on diye bir ifadem yok. Tamam, bu dursun. A çift sayı sıfır. B asal sayı sıfır. C üçün katı değil sıfır. Bu da yüz seksen iki. Doğru. Bu da yüz seksen iki doğru. O zaman cevabım Denizli olacak. Bence harika bir soruyla sekizinci bölümü bitirmiş olduk arkadaşlar. Son konu dokuzda görüşmek üzere. Kendine iyi bak. Bay bay.